Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta T N T'den ev yapıp patlatıyoruz. Bu ilk defa <laughs> bu, bu Minecraft, yalnız önceden söyleyeyim, bu Minecraft normal Minecraft değil. Normal Minecraft paralı olduğu için Minecraft'a benzeyen oyunlardan birini indirdim Google Play Store'dan. Ee, onu söyleyeyim. Evet, T N T'den ev yapmaya başlayabiliriz. Şöyle bayağı geniş bir ev yapacağım. Kedim gelmiş olabilir. Sesleri geliyor. Hayır. Video çekiyorum ya. Babam seslendi. Bayağı geniş şöyle kocaman bir ev yapalım. Kafamızı sokacağımızdan daha geniş olsun öyle. Kafamızı sokmayalım. beş yüz tane insanın kafasını sokalım yani. Benim tabire bak ya. beş yüz tane insanın kafasını sokalım. Ne, ne kadar iyi bir insanım. Neyse. Bu kadar yükseklik yeter. Şöyle. Şöyle yapalım. Sonra ara, aradaki T N T'leri kırıp cam kapı falan ekleyeceğim. Bayağı özenerek ev yapıp o evi patlatacağım da diyebiliriz. Kısaca. Kendi emeğime kendim yazık edeceğim.
Şöyle. Şimdi mi patlatsam? Tabii ki de hayır. Bunu deyip yanlışlıkla patlatıyormuşum. Vallahi bütün uğraşlarım boşa gider ha. <laughs> Neyse. Oyunda da akşam oldu. Yalnız yapabileceğim bir şey yok. Ekran parlak, ekran parlaklığını köklemek dışında tabii ki. Onu da yaparsam şarjım çabuk biter. Kusura bakmayın, o yüzden yapmayacağım. Akşama kadar kullan. Gerçi şarj aleti de var evde. Şarj aleti yokmuş gibi davranmama da gerek yok. Şurayı ve şurayı kırıp, ay yanlışlıkla merdiven koydum. Şu camlardan yerleştirelim. Daha rahat görmeniz için dondurup gel dondurup ekran parlaklığını fullleyip geliyorum ben. Şimdi daha rahat görünüyordur herhalde, değil mi? Ekran parlaklığını kökleyip geldim. Telefonumun şarjının içinden geçmiş oluyorum tabiri caizse ama ne yapayım. Değişik bir cam modeli yaptım. <laughs> Neyse. Şöyle şurasını da kıralım. Patlatma kısmına gelene kadar. Bu arada evin içini yapmakla uğraşmayacağım. Zaten patlatacağım için evin içine gerek yok. En azından ben öyle düşünüyorum yani. Değil mi? Evet, şimdi ev, evin öbür tarafına geçip Öbür tarafını farklı modelde camlayacağım. Bu tarz bir camlama yapacağım. Evin bu tarafına. Evet, yaptık. Şöyle kıralım. İkişerli tek. Evin bu tarafı biraz böyle saçma sapan yamula yamula gidiyor ya, <laughs> alanın aldığı şekilden. Biraz T N T patlatmıştım. Videodan önce ev yapacağım diye. Alanı düzlemek için ama becerebilmiş miyim? Becerememişim tabii ki. Yani gidip saçma sapan yerlere cam koyuyor da buraya niye koymuyor anlamıyorum. Burada saçma oldu. Şurayı T N T ile kapatalım. Ay. Bu sefer de cam olduğu için kapatmıyor. Kafayı yiyeceğim herhalde. Neyse, kapattın herhalde değil mi? Ay. Buraya da cam koyalım. Olacak mı? Olmuyor. Neyse, burayı da T N T ile kapatıverek o zaman. Ay, gene cam koydum. T N T'ye geçmeyi unuttum. Sabah oldu. Şimdi de ana evin arkasını kapamamışım ben herhalde. Yo, kapatmışım. Niye böyle şok olurcasına? Bir tek şu ta ha o tarafı yeni açtım, doğru. Cam koyacaktım o tarafa. Unuttum. <laughs> Ama bu tarafa da koymak saçma ya. Ev, evin içini göstermiyor. Onun yerine şu tarafa koyalım şöyle. Bu tarafa da ya evin şekli yamuk olduğu için hiçbir yere doğru düzgün cam olmuyor. Şöyle yapacağım o zaman. Bir dakika. <laughs> Daha düzgün cam koyabilmek için.
Salak saçma bir yerden duvar çıkartacağım. Temeli, temeli olmayan. Neyse. Evet, evin kapısını da takıp patlatalım. Zaten on dakika evi yapmak için uğraştım. Patlatması daha kolay olacağı için. Bir dakika, çatısında da mimarimi göstermek istiyorum. Buna karar verdim şimdi. <laughs> Tamam, mimarimi göstereceğim. Hemen şuradan kalın cam alıyorum. O, onu nereden almıştım bacım ya ben? Nereden almıştım? Şuradan mı almıştım? Şuradan değil, buradan. Kalın cam alıyorum. Kalın camın da siyahını alıyorum. <laughs> Sanki evi hiç patlatmayacakmışım gibi mimari gösterilerde bulunuyorum bir de. Ulan zaten patlatacaksın, hiç uğraşma. Yok, uğraşacağım. Ha. Bir dakika. Onun yerine Onun yerine nasıl yapalım? Şöyle. Böyle mesela. <laughs> Mimari için uğraşmama gerek yoktu. Zaten patlatacaktım ama olsun. İğrenç bir ev yapıp onu patlatmaktansa eve uğraşıp. He?
Hardal orada mı?
Buralarda bir yerlerde herhalde, video çekiyorum. Babam kedimizi sordu. Kedimiz var bizim. <laughs> Bugün de benden gereksiz detaylar. Aa, hiç düşünmemiştim böyle olacağını. Bir dakika.
Şurayı da kapatayım o zaman. Şöyle yapalım buraya da. Burayı da burayla bağlayalım. Bir dakika, onun yerine oraya T N T koyalım. Şuradan yapalım o yolu. Boşluk. Aa, orada da cam vardı değil mi? Unuttum. Neyse neyse. Ay. Yanlış şeyi koydum oraya. Cam getir. Şöyle etrafından dolandıralım. Güzel görünür. <laughs> Tekrar söylüyorum. Sanki hiç patlatmayacakmışım gibi uğraşıp duruyorum. Bu kadar bu kadar paramın için yırtmama gerek yok. Ama ben akıllanmaz, uslanmaz bir insanım. <laughs> Ne? Aa, ama burada T N T olmak zorunda, doğru.
Hardal. Lambayı gittim ki şunu çıkar dedim.
Video çekiyorum. Gel.
Hardal.
Bizim kedi ortalıktan slate oldu arkadaşlar. Nereye gittiğini ailecek bilmiyoruz. Evin içinde bir yerlerde olduğunu biliyoruz ama evin içinde nerede mesela? Onu bilmiyoruz mesela. Evet, evi yaptık. Şimdi de kapısını takalım. Kapı alacağım. Uğraştığıma değmezdi gerçekten ama canım uğraşmak istedi. Öyle uğraşılmamış bir ev yapıp patlatmaktansa on beş dakika uğraşarak ev yapıp patlatmaktan.
Şuraya koyacağım. Aa, koymuyor, koymuyor. Niye koymuyorsun? Gittin nereye koydun acaba kapıyı? Gittin gene zor koyacağımız yere mi koydun? Siyah. No. Zort. Şu T N T olduğu için koyamıyoruz herhalde. Dıştan koyayım kapıyı ya, daha güzel dur. Evet, dıştan koydum. Bir de mimariye uğraştım. Şuraya da cam koyacağım. Evimizin son hali. Şu buradan ekran görseli mi alsam, ne yapsam? Alayım. Yok, uğraşmayayım. on beş on altı dakika uğraşıp ev yaptım. Ve onun canına kıyıyorum şimdi. Patlamasını izleyeceğiz. Konuşmasaydım altı dakikada yapacağım evi konuşarak on altı dakikada <laughs> yaptım. Büyük bir başarı. Zor. Normal bir ev yapacak olsaydım mimarisine biraz daha uğraşıp biraz daha geniş, çatısını da bayağı mimarili bir şekilde yapabilirdim. Hala yapabilirim yalnız yapamayacak mıyım? Ve yapacağım. <laughs> Sanki hiç patlatmayacakmışım gibi uğraşasım tuttu. Uğraşacağım. Bir dakika. Uğraşacağım. Gerçekten uğraşacağım. <laughs> Uğraşılmamış bir ev yapıp patlatmayacağım. Uğraşılmış bir evi patlat. Normalde tam tersi olur yalnız, neyse. Ay. Gidiyor. Aptal. Captalı. Ay.
Saklayıp yok ya, şöyle yapacağım. Daha uzatıp camı kırarım. Camın üstüne koyabilecek miyiz bakalım, deneyelim. Bir dakika ya. Bir dakika. Camın üstüne koyabilirim. Altındaki camları kırabiliyorum. Evet, kırabiliyorum. Kırdım. Bir şey kırdım. Evimin de duvarını kırdım yanlış. Acaba yapmaya çalışıyorum. Şurada dizimi çek. Ay birden de şarkıcılığa başladım ha. Dur be, bir dur be. Sabah yirmi iki dakika oldu. Eve uğraşıp özenip özenip patlatacağım. Hiç akıl mantık yok.
Yok canım, uğraşmak. Özenilmemiş bir evi patlatır bir insan değil mi? Yok. Ben hem T N T'den ev yapacağım sonra onu. Neyse, çatıyı da tamamlayıp artık uğraşmayacağım. Patlatacağım eve bu kadar uğraşmam da. Zaten büyük bir külfet oldu. Neyse, zaten video çekecektim. Minecraft'ta ev yapayım diye video çekecektim normalde. Sonra baktım düz bir alan yok doğru düzgün. Dedim ki T N T'den ev yapıp onu patlattığım bir video çekeyim. <laughs> Ay. Bir dakika bir dakika. Şundan koyacağım. Şunu koyacağım. Külfet çekerek yaptığım ev. T N T'den yapmasaydım iskeleti de güzel olurdu yalnız. Patlatacağım diye T N T'den ev yapıp patlatacağım eve uğraşmam. Aynı şeyi otuz kere sayıklı. Ay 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 sön. Sön. Ay ay ay.
Neyse yanıyor artık, uğraşmayacağım. Sonunda yakabildim. Normalde bitirip yakacaktım. Yanlışlıkla bitirmeden yaktım ama bitmemiş hali de güzel o. Bitme, bitince güzel olacağı belliydi. Güzel, zaten güzel bir şey yakmak saçma ama neyse. Amacımızı tamamladık yani. Şunları da sökeyim bari, ne yapayım. Havada kalmasınlar. <laughs> Yazık onlara. Evet, evimizi yaktık. Normalde bitirince yakacaktım. <laughs> Yanlışlıkla bitirmeden yaktım. Ama bitince güzel olacaktı. Tekrar evi yapmaya uğraşsam mı da yapıp gelsem de öyle patlatsam mı diyeceğim, ona uğraşamam. Tekrardan uğraşamam. Yok yani. Sabrım olmadığı için değil, tekrar patlatmak için ev yapmaya uğraşamayacağım için. Evet. O yüzden sonraki videolarda, yani haftaya pazartesiki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye. Bye bye.